Evet. 15 Nisan 2023. Agit. Agit. Ne hissediyorsun kardeşim?
Nazara mı geldik dersin?
Nasıl böyle oldu ki biz?
Vedat ne hissediyorsun?
Kendim
Çok kötü bir gün.
Vallahi.
üstümde elbise var ama üstümde elbise var ama kendimi çıplak hissediyorum.
Rezillik.
<laughs> Evet.
Çekirge bir zıplar, iki zıplar. Üçüncüde yakayı ele verirmiş.
Evet, şu arkadaşla ben ikimiz motorlarımızı bağlattık.
Pardon vur.
Sıfır bakiye. Şu an Caddebostan'dan eve yürüyüş sağlıyoruz.
Üçüncüde ele verdik kendimizi.
Öyle abi. Hani artık bitti yürüyüş.
Ben yabani.
Pendik'e kadar yürüyeceğiz bakalım. Nereye kadar dayanacağız?
Vedo, Vedo.
Hayırlısı artık. Bir daha yapa git.
Baran. Baran, Baran. Baran, sen dayı şey sinirleniyor ya.
Evet. Bugün de böyle.
Lan piç ya. He.
He.